Kartel silahlı adamları bir çiftliği basıyor. Ama savunmasız çiftçi eski Amerikalı keskin nişancı ilk mermi, kahve fincanını paramparça ederek seramik kırıkları ve koyu kavrulmuş kahveyi eskimiş mutfak masasına saçtı. James Dion hiç sarsılmadı. 8 yıldır organik domates yetiştirmek, Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyade Keşif Keskin Nişancısı olarak 4 görev turunda keskinleşen içgüdülerini yitirmemişti. Bu sabahı bekliyordu. Sıflıcın nihayet calmışları. Devam etmeden önce, adaletin tecelli ettiği bu çetin hayatta kalma hikayelerini seviyorsanız, lütfen abone ol butonuna tıklayın. Bu işimizi desteklemenin en iyi yolu. Çok teşekkürler. Devam edelim. 3 siyah SUV, yolunda toz bulutları kopararak ilerledi ve 10 kişilik bir kartel askeri, taktiki üniformalarıyla çiftliğe indi. Bu adamlar, bölgede gerçek bir direnişle karşılaşmamış avcıların kendinden emin yürüyüşüyle hareket ediyorlardı. Dion neredeyse onlara acıma hissi besledi. Neredeyse. Artritli dizinde gücürdeyen sesler eşliğinde sandalyesinden alçak bir şekilde indi. Sabah güneşi, mutfak penceresinden uzun gölgeler düşürüyordu. Gelecek olanlara mükemmel bir örtü. Parmakları, döşeme tahtalarının altına gizlenmiş tanıdık M45 tüfeğinin namlusunu kavradı. Tam da Falluca'da onu hayatta tutan aynı silah. Silahın ağırlığı, savaşın izlerini taşıyan sokakların kükürt kokusu, her atış öncesindeki sessiz nefes ve kaybettiği dostlarının yüzlerinin seline neden oldu. Dion, bu anıları bir kenara iterek, bugünün geçmişten ziyade geleceğini kendisinin ve vadede terör altında ezilen diğer çiftçilerin geleceğini korumaya adandığını hatırladı. Aylar önce, kartel faaliyeti söylentileri kasabaya zehirli duman gibi yayıldığında bunu sezmişti. Küçük çiftlikler birkaç kuruşa satılır hale gelmiş, toprağa nesiller boyu bağlı iyi insanlar bir anda eşyalarını toplayıp gece yarısı ortadan kaybolmuştu. Yerel jandarma komiseri Hasan Yıldırım, Dikon'un buraya taşındığından beri içki dostuydu. Bir ay eşliğinde Yıldırım, üstün silah ve yetersiz personel yüzünden duyduğu hayal kırıklığını paylaşmıştı. Bu adamlar sıradan uyuşturucu kaçakçıları değil, James. Organize, iyi finanse ediliyorlar. Sınır boyunca arazi satın alıp kendi geçitlerini oluşturuyorlar. Kim kabul etmezse. Cümleyi yarım bıraktı. Dion, söylenenleri hemen anladı. Bir gün sonra, Demir ailesinin ahırı kül olmuştu. Bir hafta sonra, Kılıç ailesinin ödüllü boğası tarlada katledilmiş bulundu. Mesaj netin, sat yoksa çek. Son şansın, gringo, diye çığlık attı Meksika aksanıyla kalınlaşmış bir ses, ön bahçede yankılanarak. Tapuyu imzalayın, yoksa her şeyi yakacağız.
Dion, alışık olduğu hassasiyetle bir mermi yuvasını doldurdu. Dürbününden baktığında liderlerini görebiliyordu. Genç, belki 30 yaşlarında, sabah ışığında gümüş bir kafa kolyesi parıldıyordu. Adamın taktiki üniforması üst düzeydi. Muhtemelen yerel özel harekat ekibinden bile iyiydi. Arkasında, adamın adamları daha önce defalarca uyguladıkları düzen içinde yayılmıştı. "Üçe kadar vaktin var," diye devam eden siz, biz, iti. Sözlerini başladığında, Dikon'un ilk atışı liderlerini üçe ulaşamadan yere serdi. Adamın başı, kırmızı bir saçılım içinde geriye savruldu. Otomatik silahı, işe yaramaz bir şekilde gökyüzüne ateş ediyordu. Kaos patlak verdi. Kalan silahlılar siper arayışa kapıldı. Fakat Dion çoktan hareket halindeydi. Yılların savaş tecrübesi ona, pozisyon değiştirme taktiğinin önemini öğretmişti. Evinde neredeyse hayalet gibi süzülürken, her adımını özenle atıyor, sayısız operasyondan edindiği kas hafızası yönünü belirliyordu. Tüfeğinin namlu tepsisi, eski bir dost gibi omzuna değdi. İlk planladığı noktaya ahırı gören çamaşır odasındaki dar pencereyi yol açtı. Dürbününden, kalan kartel üyelerinin yeniden dizildiklerini izledi. Eğitimlerinin ne kadar hızlı adapte olduklarını gösterdiği belliydi. Fakat şimdi hareketlerinde panik izleri de vardı. Basit bir çiftçiyi korkutmayı beklemişlerdi. Eğitimli bir keskin nişancı ile karşılaşacaklarını düşünmemişlerdi. İti kişi, Dikon'un pozisyonunu kuşatmaya çalışırken temiz atışlarla merkezden vurularak yere düştü. Dördüncüsü, Dikon'un ahır köşesinin etrafında kör atış yaparken ateş aldığı elinden mermi aldı. Çığlığı, yakındaki meşe ağaçlarından kuşların dağılmasına neden oldu. Dikon'un sayısız saatlerini altlarında geçirdiği, eski savaşları ve çığlıkları anımsatan aynı ağaçlardı. Son turunun acı anıları bir anda yeniden canlandı. En yakın üç dostunu kaybettiren pusu, her sabah hala ağrıtan perişan diz. Astsubay Mike Chen, en kötü durumlarda bile espri yapmaya hazırdı. Özel ilk sınıf Sara Rodriguez, beraber çalıştığı en iyi gözlemci ve onbaşı David Doktor Matex, kendisi yerine mermi yemeden iki kez Dikon'un canını kurtarmıştı. Hepsi, rakiplerini hafife alan birinin bedelini ödemişti. Tıpkı şimdi kartel askerlerinin yaptığı gibi. Dion, geçmişin izlerini bir kenara itip şimdiki ana odaklandı. Kalan kartel askerleri hatalarını fark etmeye başlamıştı. Bu, sıradan savunmasız bir çiftçi değildi. Bambaşka bir durumla karşı karşıya olduklarını anlıyordu. Panik içindeki İspanyolca haykırışmalar, sabah çiğ gibi uçup gitmişti. "Yanlış çiftliği seçtin," diye mırıldandı Dion, traktörünün arkasına doğru alçak bir pozisyonda ilerlerken. Emekli maaşıyla aldığı, ölümle geçen yılların ardından yeniden bir şeyler inşa etme kararlılığıyla seçtiği traktör.
Şimdi yeni hayatını korumak için eski becerilerini hatırlatıyordu. Ard arda üç atış daha duyuldu. Her biri cerrahi hassasiyetle hedefine ulaştı. Kalan dört adam araçlarına koşarak kaçtı. Dion, onların kaçmasına izin verdi. Mesajı iletecek birine ihtiyaç vardı. SUV'ler, uzak çöllerdeki helikopter tahliyelerini andıran toz bulutları koparırken, Dion derin bir nefes aldı. Ayağa kalkmak eskisinden daha fazla çaba gerektiriyordu. Dizindeki ağrı sabahın yorgunluğunu hatırlatıyordu. Dion, çiftliğine göz gezdirdi. Ahırındaki mermi delikleri, ezilmiş domates bitkileri, en sevdiği kahve fincanının parçalanmış hali. Hasarlar onarılsa da, mesajı uzun süre kalacaktı. Telefonunu çıkarıp yerel jandarma komiseri Hasan Yıldırım'ın numarasını çevirdi. Sorular, evrak işleri ve federal kurumlarla yapacağı rahatsız edici konuşmalar gelecekti. Ama şimdilik Dion karamsar bir gülümseme takındı. Bazen bir çiftlik için en iyi gübre, biraz adalettir. Güneş yükselirken bir başka sıcak gün müjdeliyordu. Dion taze bir fincan alıp kalan kahvesini doldurdu. Sonra mutfak sandalyesine geri oturdu. Domateslerine bakacak, koruması gereken çiftliği için öncelikle birkaç telefon araması yapması gerekiyordu. Yıllar önce Marines'ten ayrılmadan önce, komutanı ona her ihtimale karşı diye bir numaralı kart vermişti. O kartı, madalyaları ve taburcu belgeleriyle birlikte saklamıştı. Belki de artık kullanma zamanı gelmişti. Çünkü Dion biliyordu ki kartel, tek bir başarısız denemeyle durmayacaktı. Geri dönecekler, bir dahaki sefere çok daha hazırlıklı geleceklerdi. Ama o da öyleydi. 8 yılını bu hayatı inşa etmeye harcamış, sadece ürün değil, burada derin kökler salmış, komşularıyla bağlar kurmuş, topluluğun bir parçası olmuştu. Demir ailesinin tül olmuş ahırı, iyi insanların hiçbir şey yapmadığından neler olabileceğinin acı kanıtıydı. Kılıç ailesinin katledilmiş boğası ise sadece bir başlangıçtı. Dion huzuru seçmişti ama savaşmayı unutmamıştı. Çünkü bazen barış, savunulmayı hak ederdi. Dolapta eski bir ayakkabı kutusundan çıkardığı kartın kenarları aşınmış, fakat rakamları hala okunuyordu. Arama yaparken Dion, komşularını düşündü. Yolun diğer ucundaki Ramiz ailesi, hasat döneminde genç oğluyla ona yardım eden, yaşlı dede Kemal, toprak bilişimi ve ekim dönüşümü hakkında her şeyi öğreten ve Afganistan'da kocasını kaybetmiş dul Sevgi Yılmaz, tek başına sığır çiftliğini yürüten insanlar. Hepsi risk altındaydı. Kartel sadece ona saldırmayacaktı. O geçidi istiyor, elde edene kadar ya da biri yeterince sert karşı koyana kadar itmeye devam edecekti. Telefon 3 kez çaldıktan sonra tanıdık bir ses cevap verdi. Albay Matex.
Efendim, Dion burada. James Dixon. Bir anlık sessizlik. Dixon, uzun zaman oldu. Sanırım bahçıvanlık tüyoları için aramıyorsun, değil mi? Dion durumu, detayları kesin ve taktiksel biçimde anlatmaya başladı. Tıpkı görev briefinglerinden farksız. Albay, hiçbir kesinti olmaksızın dinledi. Durum ciddiye bürünmüş gibi görünüyor, dedi Matek sonunda. Ve sanırım satmayı düşünmüyorsun. Hayır efendim. Fakat resmi evrak işlerine bağlı kalmadan alabileceğim türden yardıma ihtiyacım var. Bir süre daha sessizlik. Belki tanıdığım bazı kişiler vardır. Senin gibi gaziler. Savaşta bir amaç arayan iyi yürekli insanlar. Bana 48 saat ver. Telefonu kapattıktan sonra Dion, mülkünü gezip hasarları değerlendirirken plan yapıyordu. Kartel bugün dağınık davranmış, onu küçümsemişti. Bir daha asla tekrarlanmayacaktı. Bir dahaki sefere daha fazla adam, daha iyi istihbarat, hatta muhtemelen hava desteği getireceklerdi. Adeta bir askeri operasyon yürütmeyi planlıyorlardı. Lile, tam da bunun için hazırlanıyordu. Öğleden sonra Dion, komşularını arayarak olan biteni bildirdi. Küçük tarım topluluklarında haberler ne kadar hızlı yayıldıysa, bazıları korkmuş satmayı konuşurken, bazıları da ezilmeye mahkum olmaktan bıkkın öfkeyle konuşuyordu. Gün batımında, kararlı bakışları ve yanında getirdiği tüfek çantasıyla Sevgi Yılmaz geldi. Kamyoneti, yol boyunca toz bulutları kaldırıyordu. Biraz heyecan yaşandığını duydum, dedi, çantayı Dikon'un verandasına yerleştirirken. Uyarayım. Dere kenarındaki eski Özer Çiftliğine 3 siyah SUV daha indi. Görünüşe göre orada üs kurmaya çalışıyorlar. Dixon Besini Salari, Özer Çiftliği, vadiyi gözetleyen stratejik konumuyla ilk satılan yer olmuştu. Hasan aradı, diye devam etti Sevgi, yerel jandarmadan bahsederek. Federal yetkililer devreye girecek ama zaman alacak gözaltı emirleri, yetki çatışmaları, tüm o bürokratik saçmalıklar. İkimiz de biliyoruz ki, bundan önce harekete geçecekler. Muhtemelen, dedi Dion. Çocuklarını alıp birkaç günlüğüne şehre gitmelisin. Sevginin işi, Force Region Marines'teydi. Getirdiği tüfek çantasında, Dikon'unkinden daha eski ama doğru ellerde ölümcül M40A3 vardı. Çocuklarım bu hafta büyükanneyle kalıyor, dedi. Ben ise evimden ayrılmam. Mark asla etmezdi. Dion, gözlerindeki o kararlı ifadeyi fark etti. Buraya taşındığından beri her sabah aynada gördüğü, savaşmaya değer bir şey bulmuş olan ifadesiydi. Ertesi sabah, daha fazla ziyaretçi akın etti. İlk gelen, genç Ramiz ailesiydi. Ramiz Bey, eski av tüfeğini elinde taşıyor. Oğlu hem korku hem de heyecanla bakıyordu. Yaşlı dedi Kemal, antika pikapıyla homurdanarak geldi.
Arka camında pompalı tüfek rafı gözlemleniyordu. Öğleye doğru Dikon'un mutfağı, ani bir komuta merkezi haline gelmişti. Bunlar asker değildi. Fazla ezilmiş çiftçiler, çiftlik sahipleri, tarımın yorgun ama dirayetli insanlarıydı. Artık buranın halkı, toprak gibi inatçı, yılların emek ve mücadele ruhunu barındıran gerçek Türk çiftçileriydi. Gün batımından hemen önce, albayın telefonu geldi. Paket yolda. 4 ekip, özel donanımla, sabah orada olacaklar. Anlarsız pratiği başlatmamaya çalışın. Dion telefonu kapatıp mutfak masasının etrafında toplanan, güneş ve rüzgarın aşındırdığı, emek ve endişeyle çizgilerle dolu yüzlere baktı. Artık yeter demiş olan yüzlerdi. Gece gelecekler, dedi John, vadinin haritasını yayarken. Karanlığı avantaj olarak kullanmak isteyecekler. Anahtar noktaları, olası yaklaşımları, geri çekilme hatlarını işaret etti. Ama bu toprağı biz biliyoruz. Her hendek, her çit, her yüksek nokta işte bizim üstünlüğümüz. Sevdi, haritaya dikkatle baktı. Asker işinin tecrübesi yüzüne yansıyordu. Kuklarini mütemalin bol sekli. Birden fazla çiftliğe aynı anda saldırıp, koordinasyon sağlayamadan bizi ezmeye çalışacaklar. Aynen öyle, dedi Dion. Bu yüzden önce hazır olmamız gerekiyor. Ramiz, ailenin ahırı güneyden gelecek yaklaşımı en iyi gözlemlememizi sağlıyor. Kemal, senin mülkün doğuyu kapsıyor. Sevdi, çiftliğindeki her yüksek noktanın farkındasın. İnsanlarımızı doğru konumlandırırsak, vadinin her erişim noktasını kontrol edebiliriz. Gece çöktü. Dikon'un çiftliği nöbetçilerle, eski av radyolarıyla kurulmuş bir kaleye dönüşmüştü. Yerel halk pozisyonlarını biliyor. Dion temel taktikleri onlara aşılamıştı. Asker değillerdi ama evleri için savaşıyorlardı. Bazen bu yeterliydi. Saat 2 civarında, helikopter rotorlarının uzak sesi sessizliği bozdu. Dixon, ahırın saman kattaki pozisyonundan radyo trafiğini izlerken uyandı. Kartel harekete geçmişti. Fakat Dikon'un takviyeleri de yoldaydı. Mülkün kenarında gökyüzünden 4 siyah silüet indi. Albayın ekipleri yüksek irtifa atlayışıyla dağılmıştı. Dakikalar içinde yerel savunucularla birleştiler. Yılların özel operasyon deneyimi yanlarında getirilmişti. Kartel, şafak öncesinde çok yönlü saldırıya geçmişti. Fakat bu sefer savunmasız çiftçilerle karşılaşamadılar. Yerlerine, arazinin her karışını bilen, titizlikle hazırlanmış bir savunma çıktı. İlk kartel aracı, eski çiftlik ekipmanlarından yapılmış dikenli tuzaklara çarptı. Lastiklerini paramparça etti. İçindekiler siper ararken, birbirine geçen ateş alanlarına yakalandılar. Sevginin ilk atışı, komutanlarını yere serdi. 600 metreden temiz isabet, merhum eşi Mark'i gururlandıracak nitelikteydi. Gece kaosa sürüklenmişti.
Fakat bu, kontrol altındaki kaosu yansıtıyordu. Diko'nun askeri eğitimiyle yerel halkın arazi bilgisi yıkıcı bir kombinasyon ortaya koydu. Kartel güçleri, sayıları ve ekipmanlarına rağmen üstünlük sağlayamadılar. Ramiz'in oğlu, ailenin fırtına sığınağının güvenliğinden radyo kontrol ediyor. Pozisyonlar arasında koordinasyonu sağlıyordu. Yaslı Dede Kemal'in mülkü, yaralı savunucular için toplanma noktası haline gelmiş. Yılların veterinerlik tecrübesi, şimdi insanları iyileştirmek için kullanılıyordu. Şafak, değişmiş bir vadide doğdu. Kartel güçleri tahrip olmuş, hayatta kalanlar sınırı aşarak kaçmıştı. Savunucular da zarar görmüştü, üç yaralı. Ama neyse ki can kaybı yoktu. Diko'nun çiftliği taze yaralar taşıyor, diğerleri de öyleydi. Fakat hepsi dimdik ayakta duruyordu. Sabahın ortalarında federal ajanlar geldi. Kavga için çok geç, evrak işleri için ise zamanında oldular. Jandarma komiseri Hasan Yıldırım, resmi soruları asgari seviyede tutmayı başardı. Bazı şeyler açıklanmamış kalmayı hak ediyordu. Albayın ekipleri, geldikleri kadar hızlı kayboldu. Geriye sadece taktik ekipmanları, yerel savunuculara hediye olarak bırakıldı. Liderleri, bilgi bir gülümsemeyle, "Saklayın. Bir gün size tekrar lazım olacağından eminim," demişti. Bir hafta sonra, Dion verandasında oturmuş gün batımını izliyordu. Domates bitkileri kendini toparlıyor. Ezilmiş toprağın içinden yeni filizler çıkıyordu. Sevgi şimdi düzenli olarak uğruyor, tamiratlarda yardım ediyor, kahve eşliğinde sohbet ediyordu. Ramiz ailesi mahsullerini genişleterek, çiftliği bir gün oğullarına devretmeyi konuşuyordu. Yaslı Dede Kemal, yerel çocuklara tarımın inceliklerini öğretiyor. Gelecek neslin toprağı nasıl işleyeceğini aktarıyordu. Bari, Kartel'in nair etecinin aksine çizmişti. Saldırı topluluğu yıkmak yerine onu güçlendirmişti. Daha önce neredeyse konuşmayan çiftçiler, şimdi düzenli toplanıp kaynaklarını paylaşıyor, nöbet tutuyordu. Bazen barışın bedeli, savaşa hazırlıklı olmaktı. Diko'nun telefonu titreşti, albaydan bir mesaj. İstihbarata göre operasyonlar başka bölgelere kaymış. Görünüşe göre vadi senin için bedel etmeye değmeyecekmiş. Gülümsedi, telefonu bir kenara koydu. Akşam havası, taze sürülen toprağın ve yeni filizlenen bitkilerin kokusunu taşıyordu. Dizindeki ağrı hala vardı ve muhtemelen hep devam edecekti. Ama bazı acılar katlanmaya değerdi. Yarın yeni domatesler ekecekti. Ama bu gece, verandasında oturup savaşarak korunduğu toprak üzerinde nöbet tutacaktı.
Önce tüfekle, sonra sabanla, en sonunda her ikisiyle. Barış sessiz huzurluydu ve bu sefer onu böyle tutmaya kararlıydılar. Bazen Dion düşündü. En iyi zaferler sadece kuvvette değil, topluluk ruhu, hazırlığın gücü ve en değerlinin korunmasına yönelik sarsılmaz kararlılıkla kazanılırdı. Kartel, zayıflık olarak gördüklerini sömürmeye çalışmış. Oysa gerçek güç, çalmaya çalıştıkları toprağın kendisinden doğuyordu. Gökyüzünde yıldızlar belirmeye başladığında, Dion uzaktan yaklaşan Sevgi'nin kamyonunun sesini duydu. Son zamanlarda daha sık yapıyordu. Akşam yemeği getiriyor, sohbet etmek için kalıyordu. Hayat, insanı hep şaşırtırdı. Eski askerler bile yeni başlangıçlar bulabilirdi. Savaş bitmişti, en azından şimdilik. Kazandıkları barış, savunulduğu için daha güçlüydü. Ve eğer yeniden sorun çıkarsa, hazır olacaklardı. Çünkü ev, topluluk ve özgür yaşama hakkı. Bunlar her zaman uğruna savaşmaya değerdi.